Bir, iki, üç.
Video kaydı mı yaptın?
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Talha'yla bugün şey oynuyoruz. Brawl stars.
Brawl Stars.
Hep P K X'de oynardık. Hadi birazcık da Brawl Stars oynayalım.
Tamam. Hadi başlayalım.
Cadılar Bayramı boss'u oynuyoruz. Zor, zora geldik. Normali yapabildik. Çünkü çok kolaydı.
Evet.
Aa! Talha baksana.
Evet, çok iyi. Evet.
Uyuyor.
Evet, uyuyor.
Sen de baksana. Sen de bak.
Vallahi çok iyi.
Sen de bak.
Tamam. Benim uyumuyor.
Benimki uyuyor vallahi.
Hadi şimdi diğer zor seviyeye geçelim.
on iki saat iki dakika mı? Oha!
Benim de altı dakika. Hadi bunu oynayalım.
Ha. Yan yana olduğumuz için sesten aynısı gelip duruyor.
Hadi.
Ben bastım.
Ben de bastım ama. Dur, aynı anda basalım.
Bas.
Sen ona tekrar bir bas.
Çocuğum. Basmadım aslında. <laughs>
Çok komik olacak bu arada video.
Ya. Şimdi karakterler konuşmaya başlanıyor.
Evet.
Merhaba arkadaşım, tanışalım mı?
Tamam. Şu anda senin yanına gelmeyi de vermiyorum.
Ben Bebek Beci.
Ama ben ama herkes benim etrafımı sardı nedense. Burada galiba kalacağım yoksa öleceğim.
Ben Bebek Beci.
Ya kalacağım ya öleceğim. Bilmiyorum ne olacağını.
Aa, Bebek Beci oluyor.
Galiba öleceğim. Evet, ben öleceğim. Galiba öldüm gibi hissediyorum. Ama daha ölmedim. Hatta çok komik. Daha bunu bile öldüremeye ve kendimi öldürmeye çok sabırsızlanıyorum.
Kendini öldürmeye. Ay.
Çok komik oldu.
Ben adıma Bebek Beci koydum.
Ha, sen de ölmüş. Sen de ölmüştün ya, aynı anda doğacağız.
Evet.
Ama şunların üçünü bence öldürmek lazım.
Merhaba.
Ben de doğdum. Hadi şunları bir öldürelim.
Ben öldüremiyorum. Bir, bir tıpam var benim.
Senin bir taban var ama ben öldürmeye çalışıyorum. Bir taban falan yok benim. Ben şimdi ağlamak istemiyorum. Yani rap yapmak istiyorum.
Kafana gözlük taktım.
Kafama gözlük taktım. Evet. Kafamda bir gözlük var. Şu anda arkadaşlar. Şu anda ben öldüm. Kötülerin öldüğünü hissediyorum. Biz ölmüşüz.
Ay gözlerime bak benim.
Yani kaybetmişiz.
Tatlılığıma bak.
Video ne zaman bitecek?
Bilmiyorum birazdan.
He.
Tatlılığıma bak benim şu.
Çok tatlı ve çok çirkin. O kadar çok çirkin resmen öleceğim.
Hayır. Çok şirin. Çok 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 şirin diyeceğim.
Hiç çirkin değil. Çok kötü bence. Hadi yeniden başlayalım.
Sen ne zaman enerji patlaması? Tamam da bu şaka mı on iki saat?
Ben de bilmiyorum valla. Şu anda lütfen karakter çıksın.
Ben karakter izliyorum. Ben Colette'yi çok seviyorum.
Acaba ne kadar az kaldı?
Gel bu sefer başka bir boss oynayalım.
Bunu kazanacakmışım birazdan. Ben şu anda ben şu anda ben şu anda buradayım Mira.
Aşamalı yok mu elmiş? Bak. Sen buraya girdin mi?
Sen? Hayır, ben daha oraya bile gidemedim. Çok ben daha mavi yerdeyim.
Greens. Hayır orası değil.
He.
Sen bunu almışsın. Ama senin o karakterin yok.
Ben
Benim de yok. Pro kostümü almışsın sen zaten.
ama ben bilmiyordum. Ben val biz vallahi ayrıldık.
Ay bilmiyorum. Evet ayrıldık.
Ay ben
Ho.
ben burada vallahi ölmemem lazım. Vallahi.
Ben şu Batu grubundan çıkamıyor muyum ya?
Acaba kamera kim?
Çık şu gruptan artık ya.
Çok merak ediyorum ve Mira'yla şu anda ayrıldık.
Çık. Çık. Çıkmak istiyorum.
Zaten ben çıkacağım bu oyundan.
Kulüp oluşturacağım.
Ben kendim böyleyim.
Arkadaşlar kulübüme gelin.
Ben kendimi öldüreyim.
Evet kulüp kuruluyor. Açık. Sadece davetli.
Kendim öldüğüm için çok mutluyum yani.
Sadece davetli. Benim grubum bayağı bir kupalı olacak. iki yüz, iki yüz
Ee, ben yeniden böyle yaparım valla.
üç.
Mira yanımdayken. Ben valla burayı asla sevmiyorum.
Türkiye.
Hadi başlayalım.
Açıklama.
Sonic.
Merhaba arkadaşlar.
Hmm. Sana çok komik bir şey mi yapacağız? Tabii ki de. Hadi P K X'de video çekelim.
Mm-mm.
Niye?
Niye P K X D'de video çekmiyoruz?
E bir şey olmaz.
Dur bir.
Yapma.
Gördün mü? Kaka da koy bir. Kaka koy. Kaka koy hesabına. Kaka koy hesabına.
Dur bir ya.
Ben kendi hesabıma kaka koyacağım. Nereden gidiyor mu? Vallahi ben bunu yaparım. Ulan ölmüşüm ben ulan. Ulan ben ölmüşüm ulan. Ulan ben ölmüşüm ulan. Çok bebek belik gibi konuşuyorum ama normalde onunla konuşmak pek istemiyorum ama
Kulitten sonunda çıktım ve artık ısıtmak için bin T L verdim.
şimdi şimdi bizim ben senden ayrılacağım vallahi.
Davet göndereceğim. Davet gönder.
Vay! Benim şaşırdığım bir şey olmuş. Bu bende yoktu. Bir baksana. Bu bende yoktu. Ne zaman almışım ben bunu?
Ben almışsın.
Ben bunu bilmiyorum.
Sen Sony'yi sevdiğin için.
Yok.
Bak bende de saf güm-, gümüş Edgar var. Çok değerli ve maksimum seviye ve süper shirt.
Ama giremediğimiz için böyle yaptım tabii. Sen karakterini değiştir hadi. Hadi sen kendi sevdiğin karakteri şey yap. En çok sevdiğin. Ben başlamak için hazırım. Chanting Bok. Hadi oyuna başlayalım.
Bir.
Oha benim de on bir var. Bunu da ne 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 ne
Bugün kanalımda bir
ya da no.
video video
Bunu istemiyorum arkadaşlar. Hala video yapıyor mu bu arada?
çek. Evet. Tek.
Şu anda ben bir şey yapmayı düşünüyorum ama
Tam. Güzel.
ne yapacağımı bilmiyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar videomuz bitti. Sizi seviyorum. Bay bay. Videoyu izlemeyin bence çünkü çok gerek yok. Çünkü o kadar bir şey yapmadık yani. Bay bay. Sizi seviyorum. Videomu izlemeyi unutmayın. Abone olun. Like atın. Sizi seviyorum. Bay bay.